Ay bu arada artık sarmıyor beni bu Sanhok da. Roket çıktığından beri sarmıyor. Umarım rokete ölmem, eğer rokete ölürsem uzun bir süre daha bu haritayı oynamayacağım. Adam böyle koşabileceğini mi sandın kanka? Mister Bird hoş geldin. yirminci ay kutlu olsun. Seriten de on kaç? yirmi sekiz ay. Eyvallah. Relaxing. Ya ne ara geldin oradan arkama girdin ya.
Dodged. Pompası var yüksek ihtimalle, bu kadar zorlamasının tek bir sebebi olabilir. Çünkü yakın mesafe zorluyor. Belki orta mesafeye çekemedim hala. Şu an zaten pozisyonum iyi. Fark etmez. Ha bu arada tren geliyormuş. Ama gelmedi. Gelmez gibi bu gidişi. Yakın mesafe pushlamayı düşünmüyorum buna ya. Çok çok iki kere falan zorladı yakın mesafeye. Yakın mesafeye güvendiğini düşünüyorum. Bir silahı var ki güveniyor yakın mesafeye. Ya oğlum gel gel gir iç. <laughs> Evet, yakın mesafeye güvenecek silahı da yok ki. Ne, ne diye bu kadar yakın zorluyordu bu? Herhalde çık oyundan çıkacak. Birinin üstüne rushlayayım da çıkayım diye uğraşıyordu. Uf. Bizim bu tarafa doğru deneniyor bu arada o sprey. Nasıl yani? Booger altmış bir hoş geldin. Teşekkür ederiz abonelik desteğin için.
Drone. Drone'la izliyormuş arkadaş ya. Abi o şu drone olayı çıktığından beri mertlik bozuldu valla. Yakın pushlasam ona neyimiz var? Çok da bir ekipmanım yok yani bu arada. Geciktin kanka. Sniper lazım. Bunda çözülmez bu ya. Her pick sonrasında şey yapacak. Saklanacak. Deseydik ya. Hiç prefire deneme ya. O, o, oraya peek'e çıkmam. Bu drone'unu almaya gitti yüksek ihtimalle. Drone'unu tamir falan etti. Ya bir pompalı çıksa ben buna gireceğim de rushlayacağım. Yakına pozisyon çekip tamir kitiyle etmiyor kanka. No, normal tamir edebiliyordur o. Drone'u yerden al şey drone'u kendisi yerden alıp direkt tamir et seçeneği çıkıyor.
Ölmüş olabilir bu arada ya. Dur başka yerde dene kardeşim. Hadi yürü git yallah. Hmm. Hocam burası benim çöplüğüm ya. Burada <laughs> benden başka kimse ötemez. Diğer eleman öldü sanırım burada. Ya var ya o headshot'tı ya. Demire çarpmasa yedi D S. Loka loka loka. Uf. Güzeldi güzeldi güzeldi. İyi, tertemiz yaptık.
Şansına kimse de roket yoktu bir de. Roket olmayınca aktı gitti. Burada böyle çıktık da biraz tehlikeli, yapacak bir şey yok ama. Gördüm. Adamı gördüm. Son anda. Ee, oğlum ne oluyor lan? Ah, hem adam duydum gibi geldi hem adam gördüğüm gibi geldi. Kanka mental olarak herhalde kayıplardayım. Döndüm kanka sana göre. Bir daha bir el daha atar mısın? Ee, tepeden atmadı herhalde ya. Başka bir şeydi. Hmm, tahmin ediyordum. Body shot. Ya ben buradan sıktım ya şimdi. Bu çocuk buradan gelmeyecek. Kesinlikle buradan gelmeyecek. Ben onun önüne pozisyon alırsam eğer, tam tersi yerden pozisyon alırsam hem çıkışını görürüm hem de kill'i garantilerim. Aynen. Tam düşündüğüm gibi abi. Ama sanırım cam basmaya bir şeye durdu orada o. Kesin bu taraftan gelecek ya. Kesin yani. Aynen koşmaya başladı bile. Hem önümdekini vuralım. Hmm, önümdeki öldü sanırım. Bu Kar doksan sekiz fight'ı onun göstergesiydi. Bu boşlukta yakalayalım. Daha da genişleteyim o boşluğu. Burada yakalayalım. Hadi shot. Can çekişsin ya. Boş ver. İkidir kafasına doğru sıkıyorum ama ne hikmetse gövdesine gidiyor. Ya ulan zamanlamasına bak ya adamın. Tam belim kaşındı. Yani bu, bu kadar olabilir ya.
Ya yürü git. Bu gazdaki çocuk çok tehlikeli şu anda. Şimdi yine sağa doğru pozisyon aldım. O yine sollu çıkmaya çalışacak. Tam tersi yönden. O çocuğu çözdüm ben. Şuradan falan çıkması lazım. Bir on saniye içerisinde göreceğim o çocuğu. Ölme pozisyon almış olabilir mi? Onu düşünüyorum sadece ama bence yetişmiyor zamanı ya. Koşsa falan birazcık geniş alsa, kit bassa yetişmiyor. Ben fightlar arasında zaman kaybetmedim. Öldü mü o ya? Bir şekilde ölmüş olabilir mi acaba? Yok, on dört kişi vardı fight'a girdiğimde. Birini ben öldürdüm, birini de başkası şu an öldürdü. Yok, ölmedi o. Ölmedi, ölmedi o. Kardeşim de can basıyor veya bu taraftan alana girdi. Diğer tarafta girdiğini hiç sanmıyorum. Benim taraftan zaten alana giremez. Phase beş yiyor. Aynen. Kamp Cutter sol taraftan oynamış. Evlere girecek herhalde. Daha tamam, o, o çocukla şu an işim yok. Evlerden çıkartana kadar buradayız. Diğer tarafı çözümlememiz lazım. Abi çok ya konuşabileceğim bir safe zone değil ya. Böyle oyuna oyun arası yok yani. Direkt fight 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 üstüne fight üstüne fight üstüne fight olduk.
Ya set üçü var abi, onu bence kaybet kaçırmayalım ya o şeyi. Loot'u. Nasıl set üçü yok ya? Abi nasıl ya? Ya o kadar sabit duruyor adam yani. İlkleri falan da ilk vuruşlar da H S aslında. Ben böyle milimetrik falan kaçırıyorum. Oo, gördüm. Çok güzel bomba attım ha. Aa. Bu daha güzel bomba. Onun da o bir dakika, ona başkası bomba attı. O pozisyon bombaya da bir de o pozisyon o kadar güzel bir pozisyon değil. Sol taraftan biri sniper takıldı. Ee, o, o çocuğun gördüğü açı sol. O, solda bir adam olsa ona sprey atardı. Sağ tarafta bir yere ateş etti. Sola yükselebiliriz. Yok, soldaymış adam. Çünkü sola doğru scope açtı bu çocuk.